Yıllardır ağaç ve kereste sektöründe müşterilerine en kaliteli ürünleri sunan Türkiye'nin önde gelen ağaç tedarikçilerinden biri olan bir firmaya konuk olduk. Firma sahibi Murat Altınsoy'la gerçekleştirdiğimiz röportaj geliyor ekranlarınıza.
Tiny House üretenlere malzeme tedariki yapıyoruz. Ayrıyetten kendi üretimimiz de var. Çok da yoğun bu depremden sonra özellikle. Hatta pandemiden sonra çok yoğunlaştı. Bizim çok yüklü stoklarımız var. Ukrayna ve Rusya'da imalatımız var. O yüzden de tiny house'lara uygun fırında birinci sınıf çam ve ladin kerestelerden, larex'ten, sedir ağacından lambiri, döşeme çeşitleri, dek çeşitleri ve tiny house'un e, karkaslarında kullanılan altı yedi sekiz metre boya kadar ağaçlarımız var. Bunların satın almak isteyenlerde en ufak bir sıkıntı yok. Çok hızlı cevap verebiliyoruz. Özel üretimlerimiz var. Onun haricinde bizden hazır ev isteyenler olursa onda biraz sıra var çünkü yoğunuz çok. Onun haricinde doğal kütüklerden kütük ev imalatımız da var Ukrayna'da. Orada kuruyoruz evi, söküyoruz. Burada numaralanıp bir daha kuruyoruz. Hem o tarzda var hem de e, tiny house dediğimiz e, burada imalatını yaptıklarımız da var. Projelendirmesi bize ait e, tiny house'larımız var. Sağ olun.
Güncel Piyasa programının bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.